Arkadaşlar dersimiz kara ulaştırma ekonomisi. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi daha önceki çözmüş olduğumuz örneklerden bir tane örnek çözeceğiz. Ben soruyu hazırladım. Sorun, soruyu okuyorum. Aşağıdaki tabloya göre toplam maliyet, ortalama sabit maliyet, ortalama değişim maliyet ve marjinal maliyeti hesaplayınız. Soru bu şekilde. Şimdi bu, bu tür tablo sorularında nasıl yapılır? Size şimdi onu anlatmaya çalışacağım. Beni sükunetle dinleyiniz. Şimdi ilk başta şu şekilde. Biz bu iki tanesini topluyoruz. Tamam mı? Toplam maliyeti buluyoruz. Yani sıfır, yüz otuz artı sıfır, yüz otuz. Sonra yüz elli artı iki yüz, üç yüz elli. yüz kırk artı üç yüz, dört yüz kırk. iki yüz artı üç yüz altmış, beş yüz altmış. iki yüz kırk artı dört yüz, altı yüz kırk. üç yüz artı beş yüz, sekiz yüz. Ve üç yüz altmış artı yedi yüz yirmi, bin seksen. üç yüz elli artı yedi yüz, bin elli. Şimdi burada gördüğü gibi. Sonra diğer kısımları nasıl yapıyoruz? O da bu şu şekilde. Zaten şunlar aynı devam eder. İlk başta onları atalım. Pardon, şurası yüz otuz. So-, sonra ortalama sabit maliyeti. Ortalama sabit maliyeti bulmak için buradaki sabit maliyetimizi şuradaki değerimize bölüyoruz. Yani yüz elli bölü bir yüz ellidir. Sonra yüz kırk bölü iki yetmiş. iki yüz bölü üç o da altmış altı nokta altı diyelim. iki yüz kırk bölü dört altmış yapar. üç yüz bölü beş altmış. üç yüz altmış bölü altı o da altmış. üç yüz elli bölü yedi o da elli yapar. Aynı şekilde diğer ortalama değişim maliyeti için de, e, değişir maliyeti aynı şekilde üretim sayısına bölüyoruz. iki yüz bölü bir iki yüz. üç yüz bölü iki yüz elli. üç yüz altmış bölü üç yüz yirmi. Ondan sonra dört yüz bölü dört yüz. beş yüz bölü beş yüz. yedi yüz yirmi bölü altı o da yüz yirmi yapar. yedi yüz bölü yedi yüz.
Şimdi ortalama maliyeti bulacağız. Ortalama maliyeti için de her iki şu ortalama sabit maliyetle ortalama değişim maliyeti topluyoruz. Buradan yüz elli artı iki yüz, üç yüz elli. yetmiş artı yüz elli, iki yüz yirmi. yüz yirmi artı altmış altı nokta altı, yüz seksen altı nokta altı. yüz artı artı yüz altmış, yüz artı altı yüz altmış, yüz yirmi artı altmış yüz seksen, yüz artı elli yüz elli. Şimdi bura bu şekilde. Şimdi marjinal maliyeti bulacağız. Marjinal maliyeti bulmak için de bak şurada görüyoruz. Zaten şurada da sıfır var üstte. yüz otuz eksi sıfır yüz otuz, üç yüz elli eksi yüz otuz iki yüz yirmi, dört yüz kırk bölü üç yüz elli doksan, beş yüz altmış bölü dört yüz, dört yüz kırk yüz yirmi. Hep bu şekilde. Üsttekini bundan bir üsttekini çıkartıyoruz. Hep sürekli böyle olacak. altı yüz kırk bölü beş yüz altmış seksen, sekiz yüz bölü altı yüz kırk yüz altmış, bin seksen eksi iki yüz, pardon sekiz yüz ne yapalım? Hmm. iki yüz seksen, bin elli eksi bin seksen eksi otuz. Gördüğünüz gibi tabloda yaptığımız şekilde bu şekilde yapacağız. Yani tekrardan anlatırsak eğer yazılı şekilde ilk başta toplam maliyeti bulmak için yüz otuz ile sıfırı yani sabit maliyetle değişir maliyeti topluyoruz. Hepsini sırayla yazıyoruz. Buradan anlatmaya çalışayım şu şekilde. Sonra değişim maliyeti. Değişim maliyeti bulmak için pardon ortalama sabit maliyeti. Ortalama sabit maliyeti bulmak için şu şekilde sabit maliyet bölü bir, sabit maliyet bölü iki sırayla bu şekilde yapıyoruz. Böldükten sonra aynı şekilde değişim maliyeti de bölüyoruz. Böldükten sonra ikisini topluyoruz. Ortalama maliyeti buluyoruz. Ortalama maliyetten sonra marjinal maliyeti bulmak için de toplam maliyetleri yani birinci üretimden bir önceki üretimi, iki, ikinci üretimden birinci üretimi şeklinde çıkartıyoruz. Sonuç bu şekilde çıkıyor. İnşallah anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa da artık anlamaya çalışın. Telefondan tek başıma çektiğim için bu şekilde arkadaşlar. İnşallah daha iyi videolar atmaya çalışacağım.